Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a çıktı. Bu olay Kurtuluş Savaşı'nın fiili başlangıcı olarak kabul edilir. Samsun'da Mantıka Palas'ta bir hafta boyunca kalmıştır. yirmi sekiz yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Havza Genelgesi yayınlandı. Milli Mücadele dönemindeki ilk ulusal belgedir. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz Amasya Genelgesi yayınlandı. Mustafa Kemal üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum'a geldi. Halk ve asker tarafından sevgiyle karşılandı. sekiz dokuz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal'in resmi vazifesiyle beraber askerlik mesleğinden istifası. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz Erzurum Kongresi'nin açılışı ve Mustafa Kemal'in başkan seçilmesi. iki Eylül bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal'in Sivas'a gelişi coşkuyla karşılandı. dört Eylül bin dokuz yüz on dokuz Sivas Kongresi'nin açılışı ve Mustafa Kemal'in başkan seçilmesi. on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin kuruluşu. yirmi Ekim bin dokuz yüz on dokuz Amasya Mülakatı yapılmıştır. yedi Kasım bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal'in İstanbul'da toplanması kararlaştırılan Meclis-i Mebusan'a Erzurum'dan milletvekili seçilmesi.